Çocukların 2 saatten fazla televizyon izlemesi otizm belirtilerini tetikliyor. Uzmanlarsa saatlerce televizyon izleyen çocukları bekleyen tehlikeler konusunda anne babaları uyarıyor.
Türkiye'de her 150 çocuktan birinde otizm görülüyor. Bu oran erkeklerde kızlara oranla 4 kat daha fazla. Otizmin nedeni halen tam olarak bilinmiyor. Ancak uzmanlara göre çevre kirliliği, kimyasal maddelerin yanı sıra küçük yaşlarda uzun süre televizyon izlemek de otizmi tetikliyor.
Eğer televizyon izleme saatleri, süreleri çok uzunsa ve sosyal iletişimden mahrum kalmalarına sebep oluyorsa bu tabii ki çocukların sosyal hayatını, dolayısıyla kişisel yaşamlarını da oldukça olumsuz etkileyen bir durum olarak ortaya çıkıyor.
0-2 yaş arasındaki çocukların saatlerce televizyon karşısında vakit geçirmesi okul döneminde dikkat eksikliği ve öğrenme güçlüğü yaşamalarına neden oluyor. Uzmanlar otizm belirtilerini ise şöyle sıralıyor.
Özellikle 0-2 yaş aralığında, 0-3 yaş aralığında da olabilir. Göz temasında sorun varsa, yani çocuk yüzünüze bakmıyorsa, sizinle birebir göz teması kurmuyorsa, seslendiğinizde adına bakmıyorsa, duymaz görünüyorsa, özellikle bu iki kriter çok önemli.
Palin Yakupyan da 13 yaşında otizm hastası bir çocuk annesi. Bakın o bu durumun farkına nasıl varmış.
Benim oğlum özellikle reklam seyretmeden yemek yemezdi. Ben çocuğa reklam seyrederek hep yemek yedirirdim. Ve müzik kanallarına çok ilgiliydi. Ve o dönem biz gittiğimiz zaman, bu teşhisi aldığımızda televizyonu hayatımızdan tamamen çıkardık.
Uzmanlar otizmin 3 yaşından önce teşhisinin tedavi şansını arttırdığını vurguluyor.